Herkese merhaba arkadaşlar. on Eylül Cuma İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da dokuz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İstanbul'un. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber beş çeyrek geçe, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Ben de yine her iki altılı programı ile yine takip ettiğim, ilk koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle e, birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı akşam koşacak, gündüzünde ise Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani akşam programında arkadaşlar İstanbul koşacak, gündüz ise Bursa. İstanbul'un altılısı da birinci altılısı da arkadaşlar birinci koşuyla beraber saat beş çeyrek geçe başlamış olacak. E, Maiden bir koşu var. üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin üç yüz metre mesafe sentetikte start alacak. on tane safkanın katılımıyla gerçekleşecek olan günün ilk ayağı için arkadaşlar ben altı numaralı Sinan Reis'ten iyi bir koşu bekliyorum. E, etkili pedigrisi olan safkanlardan biri. Bir Baba Mevlüt temsilcisi. Özellikle ilk startını e, sevmiştim, beğenmiştim. Başarılı bir safkan, başarılı bir koşu çıkarmıştı. E, tabi istenen seviyenin çok altındaydı ilk koşusu ama yine de aradan verdiği bir buçuk aylık bir arası var safkanın. Ben daha da iyi döndüğünü düşünüyorum. Galoplarına çok etkin de işler gördüm ki zaten de beklentinde olduğu bir safkan. Ben safkanın bu startında etkin bir yarış yapacağını ve kazanma noktasında gruptan çok daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası gün ilk ayağı biraz daha dengeli, e, zor bir koşu gibi gözükse de ben özellikle altı numaralı Sinan Reis'ten arkadaşlar Hışman çizgi dairesinde çok etkin, güzel bir koşu bekliyorum. Bence muhakkak kuponlarda şans verilmeli diye düşünüyorum. Bu safkan rakibhanesinde ise bir diğer Kaysber temsilcisi olan beş numaralı Sarıyerli. Etkin bir safkan, Görkem Özçelik idaresinde uygun kilosuyla beraber ilk startı ölçü olmasın. Safkanın kalitesi yine bu gruptan etkin olabilir. Muhakkak iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Bu iki safkanı açıkçası biraz daha ön planda görüyorum. Yani altı ve beş numaralı safkanlara günün ilk ayağında arkadaşlar biraz daha öncelik tanıyalım. Bu iki safkana kuponlarımıza şans verelim. Daha sonrasında dediğim gibi zor bir koşu, dengeli bir grup, muhakkak tuttuğunuz safkanlar varsa denenebilir. bir numaralı Alaf, iki numaralı Alev Kıran, sekiz numaralı Diloy, yedi numaralı Zafer Rüzgarı gibi beklentinin olduğu çıkışta olan safkanlar var ama dediğim gibi altı ve beş numaralı safkanları ben biraz daha ön planda görüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise satış ikide koşacak iki yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda altı tane safkanı start alacağı bir grup olacak. E, görece vasat bir grup. Henüz için daha çok da beklenti karşılamış safkanlar yok ki zaten satış koşusu aynı zamanda. E, burada iki numaralı GameStop etkili pedigriye sahip aslında Emrah Kılıç idaresinde e, burada iyi bir koşu yapacaktır. Apransi ile beraber iyi koşmasını bekliyorum. Özellikle iki numaralı GameStop'u kuponlarımıza şans verebiliriz gibi gözüküyor.
Bu safkan rakibhanesinde bir numaralı Bülent Ağa yine e, iyi koşabilecek yetenekte bir safkan. E, yine tatminkar ve istikrarlı yarışlar sergiliyor. Bu iki safkan açıkçası biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani bir ve iki numaralı safkanlara muhakkak şans verelim. Ama böyle bir grupta e, sürpriz çıkma şansı da oldu. Yüksek gözüküyor. Yine dört numaralı Tibava'dan da enteresan bir koşu gelebilir. Yani bütçe dahilinde yine etkin safkanlar var. Ama özellikle bir ve iki numaralı safkanlar biraz daha öncelikli gözüküyor. Günün arkadaşlar üçüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şart üçte koşacak. iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. altı tane safkanı start alacağı bu grup için açıkçası ben bir numaralı Plus Boy'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Açıkçası kazanması da benim için normal sonuç olacaktır. Yedili plase için en azından risk edilebilir. Hatta küçük altılı için de yine risk edilebilir konumda görüyorum bu safkanı. Safkan ilk start çok etkileyiciydi ki aradan bir kırk iki günlük bir ara geçti. Safkanın sonundan yaptığı mükemmel bir sprint vardı. Ben çok beğenmiştim ki zaten bu pedigi iş yapıyor. Leonard'ın aynı Kaneko temsilcileri yaptığı eşleşme genelde iyi safkanlar da veriyor. Safkan ilk startı gerçekten etkileyiciydi ve mükemmel bir sprint atmıştı. Ben o yarışını çok dikkat etmiştim. Çok da ilgili notlarım arasında aldığım safkanlardan biriydi. Onur Öztürk idaresinde yanlış hatırlamıyorsam start alıyordu. Bugün için İlker Soyat'la beraber koşacak. İyi de bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Dediğim gibi kazanması benim için normal sonuç olacaktır ama tabii rakibhanesinde yine ilk startını kazanan bir Torok temsilcisi olan Palpova var ki Palpova'nın açıkçası ilk yarışı çok gösterişli değildi. Safkan startla beraber numarayı almış. Sonlarda da belki burunla kazanmıştı yarışı ama sonlarda arkadan sert gelen rakibini fotoda vermemişti birinciliği. Ama açıkçası yani onunla, e, o gün için geçtiği rakipleriyle bir daha bir araya gelse e, kazanamaz gibi gözüküyordu. Çünkü çok e, gösterişli bir yarış yapmamıştı. Yine üzerinde Ahmet Çelik var. Ahmet Çelik Safkan'ı daha da iyi tanıyor. Bunun avantajıyla beraber ben yine yazılmasının doğru olacağını düşünüyorum ama bir numaralı Plus Boy'un dediğim gibi gruptan biraz daha fazla bir isim olduğunu düşünüyorum açıkçası. En azından şu ana kadarki gösterdikleri performansla beraber. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap on dört bir koşu izleyeceğiz. üç yaşlı Arapları bin altı yüz metre mesafe çim koşusunda on tane safkanı bir araya getirecek olan bir koşu olacak günün bayağı. Günün bayağı için ben yine iki numaralı Çelik Nur'dan iyi bir koşu bekliyorum ki Velat Kaplan idaresinde start alacak olan bu Kaysberg Teams'in ilk startı oldukça başarılıydı. Son startını beklentinin altında koşsa da Safkan'ın ben bugün için daha iyi koşmasını ve kuponlarda muhakkak yer verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. Bu Safkan'ın rakibhanesinde ise beklentinin yüksek olduğu dört numaralı Ferfecir. Ferfecir meydana biraz zor veda etti. Son startını bilindiği gibi Mertcan'la koşmuştu ve üç buçuk boy gibi, üç boy gibi yanlış hatırlamıyorsam yine startta oyalanmıştı. E buna rağmen sonlarda etkili gelip rakiplerini avlamıştı. Çok gösterişli, çok kaliteli bir koşu yapmıştı. E, tabii ki bu tarz gruplarda kullanması gerek. Üzerinde Halis İdaresi start alacak olan Safkan'ın ben oldukça şanslı olabileceğini düşünüyorum. Yani bu Safkan'da muhakkak ihmal edilmemeli. Yani iki ve dört numaralı safkanları gruptan biraz daha ayırabiliriz ama yine de yeri olanlar için ünlü masalcı bir numaralı safkana şans verilebilir. beş numaralı Kaçar Veysi veya altı numaralı Ogaçtay gibi beklentinin olduğu da safkanlar da mevcut bu grupta. Daha doğrusu potansiyelli bir grup arkadaşlar ama özellikle iki ve dört numaralı safkana ilk, ilk ayağı için Muhakkak kuponlarda yer vermeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin üç yüz metre mesafe, mesafe sentikte start alacak olan on bir tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün ilk ayağı. Ben bu grup için bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da bir numaralı Egatay. Egatay çok etkin pedigriye sahip önemli bir safkan, etkin bir safkan. İlk startını Halis Karataş idaresi start almış ve safkan starta başladıktan sonra biraz tereddüt göstermiş. Bundan sonra da safkan bir üç dört boy grubun açıkçası gerisinde kaldı. Yarışa adapte olmasını ya da yarışa kendini verdiğinde son yüz, son iki yüze falan gelmişti. Yani safkan bir şekilde yarışın hiçbir yerinde çok varlık gösteremedi. E, grubu da arkadan takip etmenin dezavantajını yaşadığını düşünüyorum. Büyük ihtimalle Ahmet Çelik idaresinde yarın start alacak olan bu safkan daha önde numara alacaktır. Hemen e, çok grubu çok gerilerde bırakmayacaktır ki Ahmet Çelik zaten stili de böyle. Hemen grubu yakın takip edip kalitesini ortaya koyacağını ve gücünü göstererek yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ve o yüzden kupona risk edilebilir görüyorum. Bu safkanın kalitesi bu gruptan oldukça iyi gözüküyor. Bir numaralı Egatay bu gruptan çıkması gerek diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi Ahmet Çelik idaresinde gün ikinci ayağında arkadaşlar bu safkandan yana risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu var. üç ve yukarı İngilizler start alacak bugünün bu ayağında. bin altı yüz metre mesafe çim koşusunda sekiz tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. yedi numaralı Eagles Rock yine etkin bir safkan. E, bilindiği gibi son startında çok etkin bir yarış yapmış ki son iki yarışını kazanıyor gerçi safkan ama son startında yine burada büyük ihtimalle rakibhanesinde değerlendirecek olan Mambo Forever çok kolay geçmişti. Safkan sonlar çok etkin, güzel bir sprint atmış ve çok kaliteli bir yarış yapmıştı ve kazanmıştı. Oldukça formda bir dönemini yaşıyor. Zaten e, bilindiği gibi çok önemli bir pedigriye sahip olan çok önemli safkanlardan biri yedi numaralı Eagles Rock. Yine iyi koşacaktır. Kazanma şansının ben çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Mambo Forever bu tarz gruplarda e, iyi koşuyor ama biraz e, ağır kanlı bir safkan, geç alıyor sprintini. E, bunun da sıkıntısını yaşıyor açıkçası. E, o yüzden e, yine ben yanında sürpriz hanesinde değerlendirilebileceğini düşünüyorum ama bu şartlarda biraz zor gibi gözüküyor ama yine de safkanın kalitesi oldukça yüksek. E, Halis de safkana zaten kendi safkanı çok da güveniyor. E, ben Mambo Forever'ın da e, hemen kullanması gerektiğini düşünüyorum. Bu tarz gruplarda özellikle enteresan bir yarış yapmaya çok çok aday gözüküyor ki kendini bulduğunda çok iyi yerlerde göreceğiz kesinlikle. Ama şu anki şartlarda son yarıştaki form durumuyla beraber yedi numaralı Eagles Rock açıkçası biraz daha önde duruyor. Bu safkana muhakkak ön planda değerlendirelim. Rakip hanesinde ise dediğim gibi sekiz numaralı safkan denenebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Günün bu ayağı için e, sürpriz şansında birçok safkana şans verebiliriz ama bu iki safkan dediğim gibi biraz daha ön planda gözüküyor günün üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on yedi bir koşu koşacak. üç yaşlı İngilizleri izleyeceğiz iki bin yüz metre mesafe çim koşusunda. yedi tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ee, özellikle beş, altı numaralı King Ova'dan ben bilindiği gibi birçok kez bahsettim. Çok da beğendiğim safkan. Beklentimin olduğu da safkanlardan biri. Bir ara ilk iki, arka arkaya ilk iki yarış kazanmıştı. Çok beklenti yükseltmiştik ama son startını yine Bence e, kötü bir yarış sergiledi. Safkan'ın kalitesi oldukça iyi. Bu tarz gruplarda her zaman için kullanmalı ama tabii grupta sert gözüküyor. Özellikle beş numaralı Brave Gladiator çok enteresan bir safkan. Halis idaresinde muhakkak iyi koşacaktır. iki numaralı Kapıoğlu ee, özellikle Bursa İncir temsilcileri bu sene üç yaşlı da iyi ya safkanlarda gösterdi. iki yaşlı da önemli safkanlar veriyor. E, e, bu da Kapoğlu da bunlardan biri. üç yaşlı özellikle ben yine etkin koşacağını düşünüyorum. Gökhan Kocakaya idaresinde bence yine şans verilmesi gerek diye düşünüyorum. Özellikle burada altı numaralı King Ova'dan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise iki ve beş numaralı safkan arkadaşlar rakibhanesinde değerlendirmemiz doğru olur gibi gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartı dört bir koşu var. üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre mesafe uzun mesafe biçim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu için yedi tane safkan start alacak. Her ne kadar gruptan çok daha ağır kilolu koşuyor olsa da bir numaralı Corcovado için grup oldukça zayıf. E, Safkan bu mesafeleri çok iyi koşabilen yetenekli bir safkan. Dediğim gibi kilo dezavantajına rağmen e, usta jokey Gökhan Kocakaya idaresi start alma avantajıyla beraber ben çok etkin bir yarış yapmasını ve kazanma noktasında gruptan biraz daha ön planda görüyorum. En büyük rakibinin de apranti indirimi alan Muhammed Özdemir idaresi start alacak olan iki numaralı Kereme ile e, apranti ile beraber dediğim gibi e, aradaki dört kiloluk kilo farkından değerlendireceğini düşündüğüm safkanın bu tarz uzun mesafe yarışlarında iyi koştuğunu zaten biliyoruz. Yine bu yarışta da iyi koşacaktır. Yani bir ve iki numaralı safkanlar biraz daha ön planda gözüküyor. Daha sonrasında yine yeri olanlar için üç numaralı Kara Yaşar, Saadettin Boyraz idaresinde ve sürpriz hanesinde de yedi numaralı Lucia böyle bir grupta her ne kadar mesafe ilk defa çıkacak olması ve mesafenin uzaması, rakiplerin zorlaşması, sertleşmesi biraz e, grubu e, zayıf halkası gibi gözükse de Akın Sözen idaresinde sürpriz şansının olabileceğini düşünüyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar handikapı on beş bir koşu koşacak. dört ve yukarı Araplara bin dokuz yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. on beş tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün son ayağı. dört numaralı Hosli e, çok beğendiğim bir safkan. Birçok kez de tek verdim ki beni birçoğunda da yanıltmamış safkanlardan biridir. Etkin ve kaliteli bir safkan. Kendini bulduğunda bu tarz grupları çok rahat geçebilen bir safkan ama sorunlarından dolayı bazen istediği performansı ortaya koyamıyor. Bugün için burada yetenekli jokey Akın Sözen idaresinde e, bu denk grupta özellikle ön planda değerlendirilmeli. dört numaralı Hosli e, normal şartlarda bu grupta herhangi bir aksilik yaşamaması durumunda kazanabileceği bir yarışa çıkıyor arkadaşlar. Bu safkanın rakibhanesinde ise beş numaralı Prens Cora kendini bulan bir safkan, güzel bir Özgünan temsilcisi Hışman çizgi dairesinde bence denenmeli. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendireceğim. Yani dört ve beş numaralı safkanlara muhakkak öncelik tanıyalım. Daha sonrasında her ne kadar ağır kilolu olsa da iki numaralı Abone çok enteresan bir safkan. Bu tarz gruplarda her zaman için kuponumda muhakkak bulundurduğum safkanlardan biri. Yine altı numaralı Özgür Kafkas ve sekiz numaralı Küçük Demir Kırım gibi safkanlarında geniş kuponlarda değerlendirilebileceğini düşünüyorum günün son ayağında. Özellikle dört ve beş, rakibhanesinde ise iki, altı ve sekiz numaralı safkanlar arkadaşlar günün son ayağı için ben de daha öncelikli safkanlar konumunda.
Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.